Maşallah maşallah. Antalya Kundu Kopak çayında balık avına geldik. Şu an ağırlıklı lokum var. Rastgele inşallah bakalım bir şeyler tutmaya çalışacağız. Lokum balığı. Gümüş balığı olarak da biliniyor. Oldukça lezzetli. Çok temiz, güzel eti olan bir balık. Kardeşim rast gelsin bakalım. Bir de senin kovana bakalım. Maşallah maşallah maşallah. Mentik. Ay maşallah. Şöyle şöyle. Maşallah maşallah. Lokum. Lokum normal. Bu mevsimde bu lokum normal şu an. Hamsiden büyük. Ve güzel lezzetli, değil mi?